Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere en son yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak destek olmayı unutmayın. Fahriye Evcen ve Bariş Arduc'un artık e, Uyanış Büyük Selçuklu için hazırlıkları başladı. At dersleri ve kılınç talimleri almaya başlayan e, partnerlerden yepyeni görüntüler var. Artık her ikisinin de aynı fotoğrafları gelmeye başladı. Yani ikisi de hazırlanıyor. Artık bomba diziye çok az kaldı. Çekimlerin başlamasına gün sayıyorlar adeta. Fahriye Evcen de uzun zaman sonra ekranlara dönecek olduğu için çok heyecanlı. Şimdilik ise benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar.